Kasım Özdemir gut hastalığı sorunu yaşıyordu. Bu rahatsızlıktan dolayı hayatında ciddi kısıtlamalar yaşayan Kasım Bey, bitkilerden bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
Benim gut hastalığım vardı. Bayağı bir 5-6 seneden beri vardı. Eklem yerlerimde şişmeler oluyordu. Gut hastalığı bayağı bir etkiliyor. Mesela namaz kılacağın zaman tamamen eğilemiyorsun. Oturup kalkamıyorsun. Eklem yerinde şişme oluyordu. Vallahi durumum pek şey değildi yani, oturduğum zaman yerden kolay kolay oturduğum zaman kalkamıyordum. Namaza oturduğum zaman kalkamıyordum. İşte ne bileyim ben şeydi yani böyle. Durumum pek şey değildi. 5-6 aydan beri kullanıyorum. Vallahi çok iyi, çok faydasını gördüm yani. Allah razı olsun Ömer Coşkun'dan. Sizden de hepinizden Allah razı olsun. İşte diyorum ya, yolda yürümekte zorluk çekiyordum. Efendime söyleyeyim, merdiven çıkarken zorluk çekiyordum. Namaz kılarken zorluk çekiyordum. Şu anda iyiyim, rahatladım, Allah'a şükürler olsun. Şimdi evet, şimdi oluyordu zaten, gerçekten azaldı yani. Allah'a şükürler olsun, hiçbir şeyim yok. Başımızdan eksik etmesin. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hepinizden Allah razı olsun. Başta Ömer Coşkun olmak üzere.